Merhaba arkadaşlar. 5 Aralık günü, pazartesi günü yapılan ilgi denemesinin tarih bölümünü beraber çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Malazgirt Savaşı'nın ardından Sultan Alparslan ordusuna Anadolu'nun fethi görevini vermiş, fethedilen yerleri komutanlarına ikta olarak vereceğini söylemiştir. Sultan Alparslan'ın böyle davranarak amaçlardan hangileri hedeflediği söylenemez demiş. Evet, Malazgirt Savaşı'nı kazandıktan sonra Sultan Alparslan komutanlarına dedi ki fethedilen yer fethedenin yeridir dedi ve ikta olarak toprak dağıttı. Bunu yapma amacı yani hedefi hangisi değildir diyor. Bir, askerlerini motive etmek kesinlikle olur. Çünkü savaşı komutanları sayesinde kazandı. Onlara bir moral kaynağı motive etmek için vermiş olabilir. İki, Anadolu'nun fethi sürecini hızlandırmak kesinlikle var. Çünkü neden? Malazgirt Savaşı'ndan sonra komutanlar Anadolu'da farklı bölgelere dağılacaklar ve Birinci Beylikler dönemi başlayacak. Yani hatırlayın işte Erzurum'da Saltuklular kurulacak, Erzincan'da Mengücekliler, Sivas'ta Danışmentliler, işte Mardin, Diyarbakır civarında Artuklular, İzmir çevresinde Çaka Beyliği gibi gibi. Yani dört bir yana dağıldıkları için Anadolu'nun fethi süreci de daha da hızlanmış olacak. Anadolu daha çabuk İslamlaşmış olacak, daha çabuk Türkleşmiş olacak. Kesinlikle var. 3. Moğol saldırılarını önlemek. Hayır, daha çünkü böyle bir sıkıntımız yok. Bu Anadolu Selçuklu Devleti'ni ilgilendiren bir mesele. Büyük Selçuklu yani Sultan Alparslan Malazgirt Savaşı ile bir ilgisi yok. O yüzden yalnız 3 olacak. Ceyhan diyoruz. Evet. Tarih dersi sırasında Şeyda öğretmen Haçlı seferlerin Hristiyanlar açısından birçok sebebi bulunmakla birlikte seferlerin asıl sebebi ekonomik idi demiştir. Aşağıdakilerden hangisi Şeyda öğretmenin bu görüşünü kanıtlayan bir bilgidir demiş. Evet, Haçlı seferlerin birçok sebeplerini saydık. Siyasi sebepleri, dini sebepleri, ekonomik sebepleri hepsini saymıştık. Tek tek ayırmıştık zaten. Bakalım hangisi bir ekonomik sebepmiş? A. Kudüs ve çevresinin ele geçirilmek istenmesi. Kesinlikle dini sebep. Ortodoks ve Katolik kiliselerin birleştirilmek istenmesi, yani mezhep birliğini sağlama olduğu için dini sebep. Müslümanların batıya doğru yayılmasını engellemeye çalışılması, siyasi sebep. Şam, Halep, Beyrut gibi zengin şehirlerin ele geçirilmek istenmesi zaten belli oluyor, ekonomik sebep.
Türklere karşı Bizans'a yardım etme düşüncesi siyasi olabilir. O yüzden deniz diyoruz. Evet, 3'e geçelim. Yukarıda verilen bilgiler aşağıdaki beyliklerden hangisi ile ilgilidir? Diyarbakır ve Mardin yöresine hakim olmuşlardır. Malabadi Köprüsü ve Hatuniye Medresesi'ni yaptırmışlardır. Sibernik biliminin kurucusu El Cezeri'nin çalışmalarına ortam hazırlanmıştır. Yukarıda verilen bilgiler hangi beyliğe aittir diyor. Zaten Diyarbakır, Mardin'de kuruluyor. Malabadi Köprüsü en önemli. El Cezeri önemli bir bilim insanı. O yüzden direkt bilgi sormuş. Edirne Artuklara ait diyoruz. Evet, dördüncü sorumuza bakalım. Türkiye Selçuklu Devleti döneminde Sinop, Antalya, Alanya gibi önemli liman şehirlerinin fethedilmesinde amaçlarından hangileri hedeflenmemiştir diyor. Bakalım. 1. Akdeniz ve Karadeniz limanlarını canlandırmak kesinlikle olur. Hem Akdeniz'deki yerler hem Karadeniz'deki yerleri fethetmiş. Ülkeye daha çok gümrük vergisi girmesini sağlamak. Moğolların denizden yapabilecekleri saldırıları önlemek. Evet, ikinci öncül olur. Yani hedefler arasında gösterebilir. Neden? Gelen ticaret gemileri çünkü gümrük vergisi ödeyecek. Ülkeye daha çok vergi girecek. 2'ye ulaşabiliriz. 3. Moğolların denizden yapabilecek saldırılarını <coughs> önlemek. Yok, çünkü Moğollar zaten doğudan geliyor. Denizle ilgili bir şey yok. Batıdan vesaire gelmedikleri için. Moğollarla denizden de savaşmadığımız için 3 hedefimiz yok. Ceyhan diyoruz. 5'e bakalım. Moğol saldırılarının birçok olumsuz sonucu yanında bazı olumlu sonuçlar da olmuştur. Bu görüşü savunan bir tarihçi aşağıdakilerden hangisi bu görüşüne kanıt olarak gösterebilir? A. Türk İslam şehirlerinin yakılıp yıkılması. Hayır, olumsuz sonuç. Neden? Ticaret aksıyor, tarım alanları yok oluyor. B. Doğu Batı ticaretin kesintiye uğraması. Zaten olumsuz sonuç. C. Anadolu'ya yapılan göçler sonucunda Anadolu'da Türk nüfusunun artması. Kesinlikle olumlu bir sonuç, hatta tek artısı zaten bu demiştik. Önemli isimlerin de katkıları vardı. Mevlana, Yunus Emre, Hacı Bektaş Veli gibi önemli isimler Moğol baskısından kaçıp Anadolu'nun batısına doğru gelmişlerdi ve Türk nüfusu da artmıştı. Bu olabilir kesinlikle. Bizans üzerindeki Türk baskısının azalması. Hayır, böyle bir şey yok. Türk İslam bilim ve sanatın güç kaybetmesi zaten olumsuz sonuç. 6'ya bakalım.
Yukarıda verilen metne bakılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. Türkiye Selçuklu Devleti'ne en parlak dönemini yaşatan 1. Alaaddin Keykubat, Alanya ve Sudak limanlarını fethetmiş, tüccarlar için sigorta sistemini uygulamış, Moğolların batıya yayılmasını önleyen Harzemşahlar Devleti'ne son vermiş, alim, şair ve bilim adamlarını himaye etmiştir. Bakalım. Türkiye Selçuklularının güçlü bir donanmasının olduğuna evet ulaşabiliriz. Neden? Donanma sayesinde önemli liman, Alanya gibi şehri almış, Sudak limanlarını almış. Kesinlikle ulaşabiliriz. Sultan edebiyata ve bilime meraklı olduğu. Evet. Alim, şair, bilim adamlarını korumuş, himaye etmiş. Ulaşabiliriz. C. Moğolların ilerlemesini kolaylaştırdığını. Buna nereden ulaşabiliriz? Şuradan bir Anadolu şöyle düşün. Şu Anadolu olsun. Anadolu Selçuklu Devleti. Yanında Hazar Denizi'nin burada kurulan Harzemşahlar vardı. Moğollar da buradan doğudan saldıracaktı. Ne oldu? Harzemşahlar Devleti'ne son verince Anadolu Moğol saldırısına açık hale gelmişti. Moğol ilerlemesi kolaylaştı. Burada da öyle demiş. Harzemşahlar Devleti'ne son verdi. Kesinlikle ulaşılır. Sultanın daha çok tüccarın Anadolu'ya gelmesini istediğini. Evet, neden? Çünkü tüccarlar için kolaylık sağlamış, sigorta sistemini uygulamış. Yani mallarının zararlarını herhangi bir durum olduğunda karşılayacak. Bu yüzden tüccarlar da Anadolu'yu tercih eder bu uygulama sayesinde. O yüzden Denizli'ye de ulaşılır. Edirne'ye bakalım. Büyük Selçuklu Devleti'nin en önemli hükümdarının 1. Alaaddin Keykubat olduğuna. Evet, 1. Alaaddin Keykubat önemli bir isim. Zaten en parlak dönemini yaşatıyor. Ama en önemlisidir diye bir şey, böyle bir yargıya varamayız. Önemli hükümdarlarından biridir dese doğru olurdu. Ama en önemli hükümdarıdır demiş. O yüzden Edirne böyle bir şeye ulaşamayız. Bakalım 7'ye. Aşağıdakilerden hangisi Cengiz Han'ın ölümünden sonra kurulan Moğol devletlerden birisi değildir? Evet, dörde ayırmıştık Cengiz Han'ın ölümünden sonra. Çağatay Hanlığı, İlhanlılar, Altın Orda, özellikle kuzey kısmında kurulmuştu. Kubilay, Çin'in orada. Hepsi vardı 4 tane ama Timurlular diye Cengiz Han'ın ölümünden sonra kurulan bir Moğol devleti yok. Çağatay Hanlığı'nın içinden çıkan bir kişiliktir Timur. Bunu ayrı Osmanlı'da zaten Ankara Savaşı'nda işte kendi devleti yok. Çünkü Cengiz Han'ın soyundan da gelmiyor zaten. Dedik, hatta Han, Hakan ünvanlarını kullanamıyordu, bu yüzden Emir Timur olarak adlandırılıyordu. Bu yüzden de Ceyhan Timurlular diyoruz.
8'e bakalım. Yukarıda verilen savaş gelişme eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? Pasinler Savaşı Büyük Selçukluların Anadolu için yaptığı ilk savaş. Evet, kesinlikle doğru, Tuğrul Bey zamanında. Malazgirt Savaşı Türkiye tarihini başlatan savaş. Alparslan zamanında Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı. Doğru. Köse Dağı Savaşı Anadolu'da Moğol egemenliğini başlatan savaş. Evet, Anadolu Selçuklu ve Moğollar arasında olmuştu. Ve sonuçlarını da tek tek işlemiştik. O yüzden 1, 2, 3 hepsi doğru verilmiş. Edirne diyoruz. 9'a bakalım. <clears throat> Anadolu'nun fethinden sonra birçok Türk beyliği kurulmuş. Bu beylikler Anadolu'da İslam dinini yaymış, cami, mescit, tekke, medrese ve kütüphaneler inşa etmiştir. Anadolu'daki köy, kasaba ve şehirlerin isimlerini Türkleştirmiş. Bulundukları bölgeleri Bizans, Haçlı, Ermeni ve Gürcü saldırılarına karşı korumuştur. Türk beylikleri hakkında verilen bilgilere bakarak yargılardan hangilerine ulaşılabilir? 1. Anadolu'da imar faaliyetlerine bulunduğunda, evet, nereden anlıyoruz? Çünkü cami, mescit, tekke, medrese, kütüphane yapılar inşa etmiş, imar faaliyetlerinde bulunmuş. 2. Gaza ve cihat düşüncesiyle hareket ettiklerine, evet, gaza Allah uğrunda yapılan savaşlardı. Cihat aynı şekilde tüm cihanı, yani tüm dünyayı Müslüman bir devlet adı altında toplamaydı. O yüzden Bizans, Haçlı, Ermeni ve Gürcü üzerine saldırı yapıp koruyorlarsa gaza ve cihat düşüncesiyle hareket ederler. Anadolu'ya geldikten sonra İslam dinini kabul ettikleri. Hayır, zaten Anadolu'da İslam dinini yaymış diyor. Önceden kabul ediyorlar biliyorsunuz. Ta Türklerin Müslümanlığa başlayacağı 751 Talas Savaşı ile oluyor. Zaten bunun Büyük Selçuklu Devleti bir İslam devleti. Ondan sonra Anadolu'ya geldikten sonra onlar tarafından kurulan beylikler Türkler İslam dinini kabul etmiş geliyorlar zaten. Anadolu'da İslam dinini kabul ettikleri diye bir şey söz konusu değil. O yüzden Denizli diyoruz doğru cevabımız. Son sorumuza geçelim. Aşağıda Köse Dağı Savaşı sonrasında Anadolu'da kurulan bazı Anadolu beylikleriyle ilgili bilgiler verilmiştir. Bu bilgilerden hangisinin doğru olduğu savunulamaz diyor. Evet, ikinci beyliklerden soru gelmiş. Önemli özellikleri vardı bunların. Karesioğulları denizci bir beyliktir. Evet, Balıkesir Çanakkale civarında kurulmuştu. Osmanlı'ya katılan ilk beylikti ve denizciydi. Bire ulaşılabilir. Karamanoğulları Türkçeyi resmi dili yapmışlardır. Kesinlikle doğru. Dulkadiroğulları Konya civarında kurulmuştu Karamanoğulları. Dulkadiroğulları Yavuz döneminde Osmanlı topraklarına katılmıştır. Evet, son katılan beylik. Yavuz Sultan Selim döneminde oluyor. Germiyanoğulları Kütahya yöresine hakim olmuştur. Doğru. Çeyiz yoluyla toprak alıyorduk, hatırlayın. Aydınoğulları Osmanlı Devleti'ne katılan ilk beyliktir. Hayır, Osmanlı Devleti'ne ilk katılan beylik Karesioğulları'dır. O yüzden Edirne yanlıştır.